Merhaba Çarşı Medya T V ailesi. Bugün yine Gebze sokaklarındayız. İnsan hayatı ucuz mu diye soracağız. Bakalım Gebzeli yurttaşlar neler söyleyecekler, ne diyecekler, izleyelim görelim. Merhabalar.
Merhaba.
Ee, insan hayatı ucuz mu diye soruyorum.
Bence kesinlikle ülkemizde insan hayatının çok ucuz olduğunu düşünüyorum. Özellikle kadınlarımız açısından. Yani yürürken bile can güvenliğimizin olmadığını düşünüyorum. Ee, son yaşanan olayda da insanlar tatil için bile bu kadar para harcarken bir yangında yani sayısız insanımızı kaybettik. Çok üzgünüm yani bu yüzden. Hepimizin başı sağ olsun diyorum.
Düzelir mi peki bu?
Hiç zannetmiyorum.
Ya da nasıl düzelir? Bir kadın olarak, bir genç olarak nasıl görüyorsun?
Ee, ben öncelikle insanlarımızın zihniyetinin değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani kolay kolay değişebilecek bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Ama tamamen kafa yapısının değişmesi gerekiyor. Bu şekilde yani. Ama zor olacak bir şey gibi şu an için. Bu şekilde.
Peki bizi izleyen ne söylemek istersin? Mesajın ne olur?
Yani hem cinslerim için diyebileceğim tek şey dikkatli olmaları. İn- Çevredeki insanlar çok kötü insanlar gerçekten. Yani karşı cinslerim için de diyecek hiçbir şey <laughs> bulamıyorum yani hiçbir şey bulamıyorum. Bu şekilde.
Peki sağ olasın. Senin düşüncen neler?
Ya çok ucuz bir kere zaten. Ve hani e, diyeceğim şeyler de mesela bir örnek vereyim. Bugün buraya gelirken minibüse bindik ve hani e, yanıma da bir adam oturdu. E, belki evet öyle bir zihniyeti yanıma oturmadı ama hani aklıma bir anda şey geldi. Hani ya bacağıma dokunursa ya bir şey olursa hani ya kolu dayarsa gibisinden böyle bir telaşa girdim hani.
Korku içindeydin.
Evet hani bu yürüdüğümüzde de mesela hani herkes bakıyor ve çok da yanlış anlaşılıyor en azından bizim için. Ve bu bakışlar bence çok kötü bakışlar. İnsan kendini çok rahatsız et, hissediyor. Hani rahat bir şekilde ne oturabiliyoruz ne konuşabiliyoruz. Ya lütfen hani
Nasıl düzelir peki sence? Yani bir kadın olarak nasıl görüyorsun?
ya nasıl düzelir aslında bu çok zor bir şey. Hani en azından bu zihniyetlerin bence ölmesi gerekiyor. Hani o öyle bir
Eğitim buna bir çare olur mu sence? Temelde yani ailede başlasa mesela.
ya zaten kesinlikle her şeyi aileden alıyoruz. Ondan sonra okulda vesaire öğreniyoruz. Ama e, bu zihniyetlerin gelişeceğini düşünmüyorum. Adaletle gelişebilir. Hani e, kesinlikle cezaların arttırılmasıyla kesinlikle inşallah uygulanır.
Hukuk sistemiyle yani. Caydırıcı cezalar. Uygulanabilirliği açısından. Atıyorum suç işliyor, takım elbise giyiyor ve bu cezasını düşürüyor. İhal diyorlar. Mesela bunun bence de kalkması lazım.
Kesinlikle. Hani ölene kadar hapis.
Bir anlık öfkeyle yaptın diyor ama bir anlık öfkesi o insanın yaşamına mal olabiliyor.
O öfke çok sağlıksız bir öfke.
Bir anlık öfkeyle kezzap atabiliyor, şey yapabiliyor.
Çok kötü.
Biz yine pozitif açıdan bakalım da.
Evet.
Peki izleyenlere ne söylemek istersin? Mesajın ne olur?
Ya lütfen arkadaşlar hani biz yolda rahat bir şekilde yürümek istiyoruz. Hani önünüze bakın biz de rahat bir şekilde hem eğlenebilelim hem de Yani evet, saat belki biraz geç olmuş olabilir değil de ama hani biz bu saatlerde dışarı çıkıp e, arkadaşlarımızla bir kafede oturmak istiyoruz. Lütfen yapmayın.
Ya insan hayatı bence o kadar ucuz ki, hem de bir kadın olarak bunu söylediğimde haberlerde her gün başka bir kadının ölümünü, darbını görüyoruz ve hani bunun işte kapalı giyinmiş, açık giyinmiş, bence bunu artık aşmamız gerekiyor.
Senin düşüncen neler?
Çünkü kapalısını da görüyorum, beş yaşındaki kızın da darp şeyini görüyorum. Ee, ki erkeklere de yapılıyor, bu tek kadınlar değil. Bu ülke içinde o kadar ucuz oldu ki artık. Biri birine darp ettiğinde ceza almıyor. Yanlışlıkla oldu, sarhoştum işte takım elbisesini giyip ifade verdiğinde özgürce dolaşabiliyor mesela. Hani bence bunun en büyük adım bunu düzeltmek için hukuksal olarak bir süreç. İnsanlar hani bunu işlediğinde korkmalı, bir ceza almalı. Almıyorlar, çıkabiliyorlar, kaydırabiliyorlar insanları. Bu yüzden hani hukukun gelişmesi gerek önce. İnsanların bir korkması lazım.
Uygulanabilirlik açısından da daha caydırıcı cezalar.
Evet.
Peki,
Evet, eğitim olarak da çok önemli. İnsanlar çünkü bilmiyor. Cahil olarak yetişiyorlar bakış açıları. Bir haber olduğunda kapalı giyinseymiş, o saatte ne işi varmış değil de hani bunun bilincinde olmaları gerek bence.
peki izleyenlere ne söylemek istersin? Mesajın ne olur?
Yani ne kadar kadınların suçu olmasa da bu e, şeyler içerisinde e, dikkatli olun, akşam yanınızda kesici aletler, biber gazı falan ne kadar işe yaramasa da bulundurun. Güvenliğiniz her şeyden daha önemli.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, insan hayatı ucuz mu diye soruyorum.
İnsan hayatı bence ucuz değildi ama ucuza satıyorlar ya insanların hayatlarını. Ne bileyim. Mesela yolda yürürken falan ne olacağını bilmiyoruz. Mesela Bolu'daki yangın. Çok yani kötü yani ya. Bence bu kadar ucuz olmamalı yani insanların hayatları.
Peki iyileşir mi bu sistem? Yani bir kadın olarak
Pek sanmıyorum ya. Pek düşünmüyorum.
ne olursa iyileşebilir ya da yani. Sen nasıl güvenli sokaklarda dolaşabilirsin ya da korkusuzca örneklendiriyorum.
Mesela, e, <laughs> misal ne bileyim abi sokaktaki insanların yani birkaçını şeylerini gönderseler misal yani. Veyahut da içeriye giriyorlar. Hemen çıkartıyorlar yani.
Ceza kanunu mu yenilenmesi lazım?
Aynen.
Ceza hukukun yerine eline alınması mı gerekiyor?
Aynen öyle yani abi.
Ya da cezaların caydırıcı olması mı lazım?
Yani. Her ikisi de bence. Kimin cezası neyse bence çekmeli yani. Yoksa düzelmiyorlar. Hiç kimse düzelmez yani. Öyle düşünüyorum.
Biz yine umudumuzu yitirmeyelim. Peki teşekkür ederim. Peki biz izleyen ne söylemek istersin? Mesajın ne olur?
Ee, <laughs> bilmiyorum. Sen de mesaj göndermek isterim.
Önce aynı soruyu sana da sorayım. Yani insan hayatı ucuz mu?
Ya asla ucuz değildir yani çünkü sonuçta yani eee bilemedim. <laughs> Şu an şey yapamadım, düşünemedim.
Yok, düşünebilirsiniz. Sıkıntı yok. Zamanımız var.
Bir insan olarak nasıl değerlendiriyorsun? Bir birey olarak ya da ülkede yaşayan biri, bu ülkenin gündemi takip eden.
Ya ben kadınım.
Evet.
Ee, sokaktaki erkeklere asla şey yok, güven yok. Çünkü yani e, ben akşam vakti mesela bu saatte güv güvenli değilim dışarıda. Yani bir sürü hani olay oluyor işte şeyler falan. Yani bu e, cezaların gerçekten caydırıcı olması lazım. Çünkü yani biri bir erkek bir kad, kad, kadına bir şey yap- yapıyor. İçeri gi- gi- giriyor birkaç ay en fazla, sonra geri dışarı şey yapıyor.
Bence idam olmalı.
Yine aynı yani.
İdam gelmeli bence.
Bence de. Yani
Yoksa akıllanmıyorlar gerçekten.
Caydırıcı olur mu? Mesela İran'da idam var. Suçlar bitiyor mu? Bence bitmiyor.
Bence biter ya, akıllanırlar.
yok,
Tabii fikrin.
Aynen.
akıllanmazlar da yani.
<laughs>
Peki izleyene ne söylemek istersin? Mesajın ne olur?
E, takip edin, beğenin, yorum yapın.
Bir de erkeklere güvenmeyin.
<laughs>
Bu önemli bir konu.
Evet, kesinlikle.
Yanınızda, kadınlara söylüyorum, yanınızda bir emanet taşımadan yürümeyin gerçekten. Herhangi bir ne olacağı
Ya iyi niyetli erkekler de vardır şimdi. Ben de erkeğim yani.
İyi niyetli de vardır da
bence iyi niyetli pek sanmıyorum
Ya
çoğu erkek kötü.
abi ya.
he, temkinli olun evet. E, bu doğru ama hani e,
Aynen. Yani herhangi bir ne olacağı belli olmuyor çünkü yani herhangi bir arkadan yani.
Evet. Her an her şey olabilir.
yakın dövüş sporları öğrenin.
<laughs> Aynen.
Biber gazı, portakal gazı, yani elektroşok tabancası.
Aynen. Yanınızda taşıyın yani. <laughs>
Değil mi?
Yani.
Aynen öyle.
Umarım bunlara ihtiyaç duymayacağımız bir Türkiye, ihtiyaç duymayacağımız bir dünya olur da sizler de korkusuzca bu sokaklarda istediğiniz saatte gezebilirsiniz.
İnşallah. İnşallah.
O saatte orada ne işi varmış demeden e, birey olarak yani özgüveninizi yitirmeden e, hem gelecek nesillere bunu da aktarabilirsiniz.
Aynen. Aynen.
Temennimiz bu yönde.
Aynen öyle abi.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Çok sağ olun. İyi akşamlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhaba.
E, insan hayatı ucuz mu diye soruyoruz.
Bence çok ucuz. Daha yakında gördük. Yani kocaman bir e, otel inşa etmişler. E, yani insanların orada e, bir mağduriyet yaşayacaklarını hiç düşünmeden yangın merdiveni yapılmamış. Yani en basitinden e, şeyde de mesela e, Hatay'da da depremde de aynı şekilde. Orada da aynı şeyler yaşandı. Yani bence ucuz yani. Ya böyle hani e, daha yakın zamanda da yolda e, kılıçla kesilen kız arkadaşımız da var.
Evet.
Yani e, o kadar ucuz yaşıyoruz ki hani bir adımda acaba ne olacak başımıza ne gelecek bilmiyoruz.
Hep
Hani yani şuradan geçerken bile bir tane bir şey başımıza düşüp ölebiliriz.
tuğla düşebilir, şey olur.
Evet, o kadar basit yaşıyoruz bence.
Bunun çözümü var mı peki sizce? Yani nasıl değer görürüz? Değerli hale geliriz ya da. Sizler mesela nasıl korkusuzca sokaklarda dolaşabilirsiniz? Acaba başıma ne gelecek korkusunu yaşamadan.
Yani insanların biraz daha merhametli, en azından şöyle, ben bunu yapıyorken e, bana bir şey olacağını düşündüğüm zaman bir şey olacak mı diye ben onu e, yaparken hani bana zarar gelip gelmeyeceğini düşündüğüm zaman etrafımdaki insanların da ona zarar gelmeyeceğini düşünüyorum en azından. Yani yaptığım zaman kendimi de merhamet olarak, vicdan olarak acaba bu insanlara zarar dokunacak mı şeklinde. İlk önce insan kendi vicdan muhasebesiyle hareket etmeli bence.
Peki.
Bizi izleyenlere ne söylemek istersin? Mesajınız ne olur?
Bence e, inşaat yapan ya da herhangi bir, bir e, ne olursa olsun insanlar bence kendi vicdanıyla hareket edip kendisine zarar gelip gelmeyeceğini düşünüp o şekilde e, yapacağı işleri yapmalarını tavsiye ederim.
Peki çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi akşamlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Merhabalar.
Merhaba.
İnsan hayatı ucuz mu diye soruyorum.
İnsan hayatı ucuz. Daha doğrusu kendisini ucuzlaştırıyor bu konumda.
Biraz açsan neden?
Biraz nasıl açayım abim? Şimdi bir insansın değil mi? Dünyaya bir kere geliyorsun. Kendini köleleştirmeyeceksin. Yani her zaman tepkini, isteğini ortaya koyacaksın. Çünkü insan denilen kavram çok değerli bir kavramdır. İnsanoğlusun. Dünyaya bir kere geliyorsun. Bunu da iyice yaşayarak geçireceksin. Ya toplumun veya yönetimin kölesi olmayacaksın. Kendi iktidarını, kendi e, potansiyelini her zaman ortaya koyacaksın.
Güzel. Peki bizi izleyenlere ne söylemek istersin? Mesajın ne olur?
E, kendinizi kaybetmeyin, köle olmayın bu yönetime.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Rica ederim abi.